İnşallah e, tekrar video atmaya devam edeceğiz ya da başlayacağız daha doğrusu.
İnşallah.
Bugün Mert'le beraber size arkadaşa en basit nasıl e, araba kopyalanır, yani benim olan bir arabayı arkadaşıma nasıl verebilirim ya da ondan alabilirim e, adlı videoyu göstereceğiz. Bu da Mert.
Evet. Merhaba, herkese merhaba. <clears throat> Bugün evet, hadi başlayalım abi.
Şimdi önce bir yoklama yapalım. Ses geliyor mu diye onu bir kontrol edelim. Sen konuş.
Tamam. İşte bugün eee Hikmet abinin dediği gibi videoya
Vallahi bizi duysa var ya şu an.
abi var ya, rezil oluruz var ya Tolga'ya ama.
<laughs> Vallahi.
Abi biz kendi eee, nasıl söyleyeyim yani iki yüzlük yapmıyoruz ya. Biz neyse onu gösteriyoruz şu anda. <laughs> Ondan sonra bakalım. İşte bugün en basit araba verme glitch'ini yapacağız inşallah.
Şu arabayı göndereyim.
<clears throat> Baktın mı abi sen bir de sesimiz geliyor mu, kontrol ettin mi?
Daha, daha şeye düşmedi. Birazdan düşer şeye.
Tamam.
Yayına açarım.
Tamamdır.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Da dur ben de bakayım. Ya da bakmayayım ya. Ya da bakayım bak. Bakayım bak. Bakalım.
Heh, geliyor şimdi.
Ne tamamdır.
Şimdi ne araba çağırayım? Neyle gireyim ya? Şununla gireyim.
Şu an başlamadım abi.
Şöyle.
It's coming at you.
Şu an. Yo, araba çağırdım da. E, sesin geliyor bu arada yayına.
Tamamdır. Süper. Evet, insana dönüyoruz şu anda.
Şu arabayı ben modlamıştım. Çok seviyorum.
<laughs> Bakayım.
P S T'de var ya.
Ben de bunu başkasından aldım zannettim ha.
Tamam, sen de glitch'i yapacaksan geç yap. Sonra şey döneriz. Şimdi arkadaşlar e, size anlatayım. Beni iyi dinleyin.
Beraber gideriz abi.
Git arabanı al. Şimdi e, bu glitch'i yapmanız için şey lazım. Arena lazım.
Geralt'ın görevi lazım.
Arena lazım arkadaşlar. E, ondan sonra tır lazım. E, Mobile Operation Center. Bir de R C Bandito lazım. Bunlar olmadan e, yapamıyorsunuz maalesef. Şimdi buraya geldiniz. Invite only server'dayız bu arada. İçeriye giriyoruz.
Los Santos e, L S Car Meet'e geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ilk önce Simon'ı arayıp görev isteyeceğiz. <clears throat> Şimdi buradan
Abi Simon'da hata oluyordu bazen. Geralt'ı ara. Daha basit, hemen iki dakikada hallediyor.
Geralt, Simon fark etmiyor. Bazen Simon da hata verebiliyor. Simon da hata verirse e, şey glitch yani görev. Geralt'ı da arayabiliyorsunuz. Şimdi burada L S Car Meet'te bedava olan arabalar var. Şurada küçük mini map'te de görebilirsiniz zaten. Hemen bu arka tarafta oluyorlar. Aha. Şimdi bu arabalara binmeden önce arıyoruz. Ben Simon'la deneyeceğim ilk.
Ben de Geralt'ı arattım bakalım.
What can I help you with?
Hemen Simon amcamızdan bir görev istedik.
My pleasure.
<laughs>
<laughs>
Ah be, geç kaldım.
Şimdi görev geldi. Görev geldi. Şimdi bu arabanın yanına geçiyoruz. Bu üç arabadan herhangi bir tanesi. Zaten bunları bedava deneyebiliyorsunuz. E, test drive diyoruz. Üçgene basıp Enter Alone yapacağız. Enter Alone'a bastıktan sonra benim de yaptığım gibi hemen hızlı bir şekilde telefonu açıp görevi kabul edeceğiz. Ama e, sarı bir bölüme geçerken o şeye göstereceğim şimdi size. Hemen yapalım. Telefonu açtım. Görevi hazırda bekletiyorum. Şimdi basıyorum. Görevi kabul ediyorum. Araba tam içeri girmeden önce. Şimdi şu an şeydeyiz. E, görev açıldı. Şimdi görevi kapatacağız. Hızlı bir şekilde telefonu açıp tekrar göreve gireceğiz. Ondan sonra Options tuşuna basıp online bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Kapatıyorum. Okey. Şu an oyun açılacak. Oyun açıldı. Bir saniye. Hata olacak sanırım. Aynen. Simon hata verdi.
Buyur.
Geralt'la deneyeceğim. Ha, açıldı.
Den abi.
Tamam. Hemen görevi kabul edip Options'a bastım ama olmadı aynen. Simon hata verdi. Çıkalım.
Yo, ben ben şu an Geralt'la yapıyorum abi. Oluyor bende.
Geralt adamın dibi ya.
Aynen. Gözlük reis.
Simon amca bizi yarı yolda bıraktı. Onun kel kafasına buradan tüküreyim ben o zaman. <laughs>
<laughs> Kel kafasını Arap sabunuyla temizlememiz lazım bence abi.
Ulan Hacı fış fışla yıkayacağım onun saçını.
Aynen, kesinlikle.
Şimdi Simon'ın görevini silelim o zaman. Şuradan hemen Geralt'ı arayalım. Nerede bu Geralt?
Neredesin? Aha. Hadi be Gregory, sen bizi yarı yolda bırakma. Şu an olmadı.
Hey, what can I do for you?
Tekrar şey yapıyoruz.
Sure. I'll send you the details.
Gerald amca seni yarı yolda bırakmaz.
Aha. Şey geldi. Görev geldi. Hemen yapıyorum hızlı bir şekilde. Test drive. Enter alone. Hemen telefonu açıp bekliyorum. <clears throat> Kabul ettim. Tamam, şu an oldu. Arkada ekranı görüyorsunuz nasıl. Hemen görevi kapatıyorum. Görev. Options online. Buradan hemen tamam. Şimdi Shark Cars'tan bir kere e, yuvarlığa basıp çıkıyorum. Başka hiçbir şeye basmıyorum. Arabayı geri geri götürüyorum. E, L ikiye basıp şöyle. Zaten burada duruyor. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Tekrar ekran gelene kadar. Şu an tamam. E, arkada yanıp sönüyor. Böyle oluyorsa her şey yolunda demektir. Şimdi normal bir şekilde çıkıyorum görev, görevden. Map'in altında spamlıyor lan bugün beni. Çok aca- acayip bir şekilde var ya.
Bazen oluyor öyle abi. Aynen bazen oluyor öyle.
Olmadı herhalde. Bakın, ha, minimap yok. Tamam, oldu oldu. Sol tarafta arkadaşlar bakın şey yok. E, küçük map yok, gözükmüyor. Hemen oradan zaten çıkar çıkmaz sol tarafa doğru yürüyün. Burada dövmeci var. Hızlı bir şekilde buraya geliyoruz.
Hey there, ready for some inky pain?
Bir kere sağ tuşa basıp bu ekran gelince hemen yuvarlığa basıp kapatıyoruz. Buradan hemen zaten şu ileride çıkış var. Sol altta zaten minimap geldi. Bunu yapmanın sebebi de minimap'in gelmesi. Buraya gelip Exit L S Car Meet diyoruz.
Dışarıda polis var haberiniz olsun. Benim yüzümden.
Bize mi gelmiş? Ne yaptın lan?
<laughs> Aynen benim yüzümden. Araba çaldım. Seni bekledim bir de.
Lester'ı ara.
Aa doğru lan ben onu aramayı unuttum ha. Olmaz diye.
Şimdi Simon beni şimdi arıyor.
Where are the
Siktir lan pezevenk.
Aynen öyle abi.
Şuradan hemen bir araba çalıp Arenaya gidiyor. Aa, bana da polis verdi.
Ara Lester'am diye.
Yalnız polis yıldızları gözükmüyor. Onu da şimdi fark ettim.
Aa, ben hiç bakmadım ya.
Neyse arayalım şeyi.
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help?
Tamam.
<laughs> Can't handle the heat, my friend?
Şimdi arena nerede abi? Arena burada.
Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
Arenamıza gidelim. Ben e, isterseniz kendi arena e, workshop'tan e, araba çağırıp onunla da gidebilirsiniz ama ben böyle yapıyorum. Yani böyle garanti çalışıyor. Hiç öbür yöntemle denemedim. Size de böyle yapmanızı öneririm. Bir tane araba çalıp arenaya gidin. Arenanın önünde zaten Arena Workshop'tan kendi arabanızı çağıracaksınız bir tane. Herhangi bir araba ama önemli olan Arena Workshop bölümünden olması lazım. Hemen gidelim. Şimdi arenaya geldik. Arıyoruz mekaniği.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Hmm, nerede bu arena arena? Aha, Arena Workshop. Ben tırla yapacağım.
I'll bring it by.
Ver. Evet şimdi.
Tırım geldi arkadaşlar. Hemen tıra binelim. Siz istediğiniz herhangi bir araba varsa zaten arenada L G ya da başka bir şey hiç fark etmiyor. Şimdi arenaya gidiyorum. Yavaş Mert, bana çarpma da.
Tamam, ben hallettim.
Dokunma bana, fişlenirsin yoksa.
Verme elektriği bana. <laughs>
Şimdi arkadaşlar arenaya giriyorum. Arenadan çağırdığım araçla yine workshop'u seçiyorum. Yani çağırdığım yerden X diyorum. Sonra üçgene basıyorum. Şu an map'te görüyorsunuz. Adam atladı arabadan. Tamam. Şimdi arabam kendi kendine gidiyor zaten. Görüyorsunuz. Şimdi hemen interaction menüyü açıp inventory, oradan remote control service Bandito'ya giriyorum. E, tank da olabilir. R C tank. Bandito geldikten sonra bakın arabam hala gidiyor. Üçgene basıyorum. Karakter böyle yanıp sönüyorsa glitch oldu demektir. Arabam gidiyor. Ben bu çok merak ediyorum. Bu araba nereye gidiyor acaba?
Ben göremiyorum şu an senin gittiği araba.
Şimdi benim Allah Allah, arkada tır gözükmüyor mu?
Yok. Bomboş burası.
Valla çok garip. Şimdi Mert bizi glitch şeyine götürecek. Glitch spotuna.
<clears throat> Bir sigara yakalım.
Hadi bakalım. Yak abi yak. Bunun üstüne iyi gider.
Evet.
Simon amca görevini açmadı.
Hayvan. <laughs> Sonradan beni arıyor. Neredesin diyor.
<laughs> Siktir lan ibne.
Kelaylak.
Aynen öyle.
<clears throat> Şimdi e, glitch'i bu mekanda yapmanız lazım. Yoksa çalışmıyor. Yani olmuyor. Buraya gelip tırınızı çağıracaksınız. Acaba benim tırın arkasında hangi araba vardı?
Bakalım abi.
Şimdi şöyle dönelim.
Ben çağırmıyorum. Reble'yi çağırayım ben.
Servis. Çok merak ediyorum şu an. Tırın arkasında ne vardı? İnşallah gereksiz bir araba vardır da.
İnşallah.
Benim tırım geldi. Mert şu an kendi tırını çağırmıyor. O e, diğer arkadaşınız alacağım arabayı çağırıyor. Yani örnek veriyorum. Siz hangi arabayı istiyorsanız arkadaşınızdan o arabayı çağırması gerekiyor.
Evet.
Bu arada tırın tekerlerini de modladım. E, lambalardı işte. Lastik dumanı falan. İsterseniz onu da video halinde gösterebilirim. Tırımızı bir çevirelim. Tırı şöyle en basit şekilde yani. Ben böyle koyuyorum. Her türlü olur da böylesi daha iyi yani. Şimdi tırımızı koyduk. Şu tırın arkasındaki aracı bir çağırayım, kontrol edeyim ya.
Tamamdır.
Ee, yokmuş zaten içinde araç.
Tamam süper abi.
Şimdi ben Mert'ten bu arabayı alacağım. F bir lastikli. Normal bir garajımdan e, istemediğim bir arabayı çağıracağım. Mesela Elegi. Elegi'nin de az ekmeğini yemedik zaten.
What you need, boss? Some wheels?
Aynen öyle.
I can bring 'em round.
Elegi nerede? Benim Elegim nerede bilmiyorum ama. Aha lan bir tane buldum.
Oh iyi gelsin abi hemen.
I'll get there as soon as I can. All right, I'll get back to work.
Menü. Serseri kıyafetini giyelim.
<laughs>
Zaten e, glitch olduğu zaman silah menüsünü açamıyorsunuz. Arabanın içinde radyo değiştiremiyorsunuz. Şimdi e, silinmesini istediğim araç, yani gereksiz araç geldi. Mert, radyoyu kapatabiliyor mu? Hayır.
Yok. Bende de olmuyor.
Şimdi şunu önce şuradan bir çekelim.
Aynen ittir abi. Tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sizin e, arkadaşınız arabaya bindikten sonra ikiniz Options'a basıp bekliyor. Siz böyle ileri geliyorsunuz. Sağ tuşa basıyorsunuz. Arkadaş arabadan inince geri gidiyorsunuz. Tırınızın arkası doluysa zaten full der. Sonra X yaparsınız. Yine aynı şekilde indirir. Şöyle arabadan inip Franklin'e girip çıkıyoruz. Yani böyle basıyoruz, bırakıyoruz. Çıkıp çıkmadığınızda soruyor. Hayır diyoruz. Tekrar böyle dört kere beş kere yapın. Sonra gelin buraya. Enter alone deyin. Siyah ekranda kalıyorsunuz. Böyle bir beş saniye sonra yine alt tuşa basılı tutup Franklin'e girmek istiyor musunuz diye yazı çıkıyor. Deneyin yani. No yapıyorsunuz. Şu an görünmez bir şekilde map'teyim ve hemen arkadaşın arabasına biniyorum. Bakın şimdi. Aha, arabayı aldım. Bu kadar basit.
Hadi hayırlı olsun.
Aynen. Sonra buradan dışarıya çıkın. Başka almak istediğiniz araba varsa e, uçağı deneyelim. Mert, uçağı çağırabilir misin? Getirebilir misin buraya?
<laughs> Tamam, getireyim hemen.
O araba garaja gitsin en azından. Bir de full şeyini görmüş olurlar.
Tamamdır.
Sen de zaten glitchlisin. Sana da uçağı vereyim daha sonra.
Tamam.
Ben de hemen o sırada bir tane elegi çağırayım.
Tamamdır.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Aha, bir elegi daha.
I'll bring it to you. I'll get back to it then.
Sıkıntı uçağı buraya indirmek.
Hallederiz abi. O hemen hallederiz. beş dakikalık iş o. <clears throat>
Glitch yaparken ölmemeye çalışın. Ölürseniz glitch bozulur bu arada. O Franklin'e girme olayı da biliyorsunuz yani. Sadece Franklin olmaz yani. Michael ya da Trevor hiç fark etmiyor. Alt tuşa basılı tutunca zaten sağ alt tarafta size gösteriyor o karakterleri. Artık hangisini istiyorsanız böyle seçip işte üstüne bırakınca o şeyi soruyor size. Gerçekten e, online'dan çıkmak istiyor musunuz diye bir soru soruyor. Evet ya da hayır. X yaparsanız sizi o story moda atar. Glitch yalan olur yani. Ben trafiği buradan keseyim.
Tamamdır abi.
Sen orada yola indir. Çok güzel kestik trafiği. Adamlar yanımdan geçiyor. Oh Mert'e ne güzel ya.
<laughs>
O, onu o boşluğa sok yoksa onu şey yaparlar. Ya ya tamam tamam buraya buraya bırak olur.
Nereye?
Köşeye bırak.
Buraya böyle mi?
Köşeye yanaştır. Zaten sadece içine girince oluyor. Uzağa gitmeye gerek yok.
Biraz daha şöyle yapayım da ne olur ne olmaz. Hı.
Tamam gel. Şimdi diğer arkadaş yine options'ta. Sağ tuşa basıyoruz. Full diyor. X yapıyoruz.
Ben yanlış bir şey yaptım abi.
Ne yaptın? Kapattın mı? Eyvah içeriye aldı bizi.
Voice'tan çıktım.
Glitch yalan oldu.
Evet, yanlış bir şey yaptım ya. Bir anlık.
Glitch'imiz yalan oldu. Kaldım ben o zaman burada. Yayını keseceğiz şimdi. Ulan Mert.
Abi Winter Cleric yaptı iki dakika bırak.
Ee, hemen şey yapayım. Bir dakika. Winter Cleric yapayım. Arkadaş ekleme bölümüne geçip <clears throat> siyah ekranda kalırsanız arkadaş ekleme bölümüne gelip Wintry Cleric altmış üç arıyorsunuz. Wintry harbi ya, adam hep G T A'da. <clears throat> Bunun profiline giriyorsunuz. Oradan G T A oynadığını görüyorsunuz zaten. Oturuma katıl yapıyorsunuz.
Katıl dedim.
Abi oyun dondu lan. Hah tamam. Kendine geliyor ya.
Attı beni oyundan. Olmadı. Şey, o zaman e, size o full ikinci partı boş verin. Siz yine ilk de e, ilk gösterdiğim gibi onu yapın. Olacaktır. Zaten o full yazısını da gördünüz. Tırın arkasında başka bir araba varsa işte full diye soruyor. X yapıyorsunuz. Başka bir şey yok yani.
Ya aynı mantık yani. Düz aynı mantık. Hiçbir şey olmuyor ya.
<clears throat>
<clears throat>
Yapamayan ya da anlamadığınız yer olursa şey yaparsınız. Yorum kısmına yazarsınız, yardımcı olur size oradan.
Her zaman.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kal.